Suna'nın parasına A diyelim, Emine'nin parası da B olsun. İlk durumda B'den altmış çıkardığımızda A'ya altmış eklediğimizdeki paraya eşit oluyor. Diğer durumda A eksi altmış dediğimizde diğeri de bu sefer B artı altmış olacak. B artı altmış dediğimiz Emine'nin parası Suna'nın parasının iki katı oluyor. Böyle bir durum var. Şimdi A'yı istediğimize göre B'yi A cinsinden yazalım. Burada yalnız başına bırakırsak B eşittir A artı yüz yirmi olacak. B gördüğümüz yere A artı yüz yirmi yazabiliriz. Burayı açalım. iki A eksi yüz yirmi eşittir. Burada da A artı yüz yirmi artı altmıştan yüz seksen oldu. A'yı sol tarafa alırsak iki A eksi A'dan A kalır. yüz yirmi artı yüz seksenden de üç yüz bulunur. Buna göre Suna'nın başlangıçtaki parası üç yüz lira. Doğru cevap B seçeneğidir.